Evet, Gökhan Hoca'yla Şampiyonlar Ligi sezonun 11'i. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Aşağıda da yazdığı gibi sezonun 11'ini diziyoruz. Kaleciden başlayalım. Bu senenin en büyük efsane ismi Gianluigi Donnarumma. Evet, sağ bekte tabii ki de Dumfries kesinlikle. Sol Nuno Mendes. Adamın zaten ismini bastık ama ya yapma bize. Yapma bize böyle numara. Marquinhos. Marquinhos. Benim en sevdiğim stoper bu sene içerisinde Saliba oldu. Saliba gerçekten çok iyi. <clears throat> Şimdi orta sahaya geçelim. Ben Barella, Pedri ve Vitinha düşünüyorum. Sağ kanata kesinlikle Dembele bu sene içerisinde. Sol kanata ise kimi koyabiliriz? Şöyle bir düşüneyim. Hatta bakın şöyle yapalım. Sağ kanata Sena koyalım. Sol kanata Dembele'yi koyalım. Dembele zaten her türlü her yerde iş yapabilecek bir çocuk. Santrafor'a da Mbappe yakışır. Santrafor yoktu bu sene. Haaland'lar falan çok çok erken gitti. Ama Mbappe bu sene içerisinde iyiydi. Alternatifleri var mı? Mesela alternatif düşünebileceğim Julian Alvarez gibi. Alvarez gibi alternatifler de koyulabilir ki Alvarez çok iş yapar. Ama Mbappe diyelim. Yani bir üst tura atlayıp Atletico Madrid'i yenip bir üst tura çıktığı için böyle bir 11 düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kimleri koymayı düşünüyorsunuz? Kimler var kafanızda? Tartışabiliriz yorumlarda. Hoşça kalın.